Artık burada resmen beni atak ettiniz. Kanal ismi de burada, bakmak isterseniz. Oh yeah. Şimdi bir gün buzdolabı içine beklettim. Böyle bir şey yapmıştık. İçine bir şeyler doldurdum. Erittim. Doldurdum. Erittim, bir daha erittim. Ve döktükten sonra güzelce döktüm. Oh yeah. <laughs> Neyse, buna benzedi, ciddi olalım, tamam mı? Şimdi bunu güzelce açmamız lazım. Biraz korktum çünkü kenarlardan düşmeye başladı.
Demet ablanız burada her şeyi hallediyor.
Neyse, buna benzedi. Etrafını kapattım tabii ki de ve çıkmaya başladı o iyi. O kadar rahatlatıcı ki sonunda çözümünü, olayını buldum. Evet, böyle sıktığınızda böyle bir şey oluyor, her yerden çıkıyor. Gördüğünüz gibi satisfaction.
Oh yeah.
Videoda çok oh yeah dedim. Biraz yavaş yavaş söylemem lazım. Biraz özletmem lazım sizi, tamam mı? Ortadan açtık.
Like a ülk.
Ve buna benzedi güzelce ama biraz tiksindim. İşkembeye benzedi sanki ya. Of, gerçekten tiksindim yani. Ben bunu yapar mıyım bir daha? Yapmam.
Gerçekten işkembeye benziyor. Öf, yine neler yaptırıyorsunuz bana?